Düzce'de yaşayan 6 yaşındaki Mehmed Selim Biçer, milattan önce 3. yüzyıla dayanan tarihi alanda piyano çalarak hem yeteneğini hem de azmini gözler önüne serdi. Konuralp'te antik taş duvarların arasında yankılanan piyano ezgileri, tarih ile müziğin etkileyici buluşmasına sahne oldu. Mehmed Selim Biçer, tarihi milattan önce 3. yüzyıla dayanan Konuralp Antik Tiyatrosu'nda piyano performansı sergiledi. Türk Marşı, Nazende Sevgilim, Tuna Dalgaları, Passacaglia ve Field eserlerini başarıyla icra eden Biçer, küçük yaşına rağmen eserlere olan hakimiyetiyle dikkat çekti. Konuralp Antik Tiyatrosu'ndaki başarılı performansı sonrası duygularını dile getiren Mehmed Selim Biçer.
Benim adım Mehmed Selim, 6 yaşındayım. Uzun Mustafa İlkokulu'na gidiyorum. Bir yıldır piyano çalıyorum. Ludovico Mozart, Beethoven, onları seviyorum. Ludovico gibi olmak istiyorum. Onun şu an bir şarkısını çalıyorum. En çok Nereden Sevgilim çalmayı seviyorum. Peki. Sabah ve akşam çalışıyorum. Tatilleri öğlen, akşam, sabah çalışıyorum. Bazen dinliyorum, bazen çalıyorum ardından. Esperance ve Nazende ve öğrendiğim şarkıları dinliyorum. Çok beğendim burayı.